Başarı için sürekli yenilik şart. Merhaba değerli dostum. Başarı sürekli yenilik gerektirir. Durağanlıkta başarı yoktur. Bu cümle basit görünebilir ama içinde çağları aşan bir sır taşıyor. Gel bugün birlikte bu sırrın içini dolduralım. Çünkü değişim karşısında korkudan titreyen yürekleri cesarete, tereddütle bakan gözleri azme dönüştürmenin zamanı geldi. Sabah uyandığında telefon ekranını kaydırırken gördüğün her güncelleme, her yeni akım, her taze bakış açısı sana fısıldar. Dün yaptığın yetmedi. Bugün farklı düşün. Mevlana asırlar önce, dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım. Derken aslında tam da bunu anlatıyordu. Dünyanın döndüğü her saniye bilgi çoğalır, teknoloji atılım yapar, trendler yön değiştirir. Sen yerinde sayarsan dünün kahramanı, bugünün seyircisi olursun. Şimdi kendi hayatına bak. Belki iyi bir işin, konforlu bir düzenin var. Fakat unutma, konfor alanı görünmez, zincirlerle örülmüş altın bir kafestir. Parıldar, güvende hissettirir ama seni büyüten özgür rüzgarı engeller. Başarının hakkını veren insanlar bu kafesi açıp dışarı adım atanlardır. Onlar merak eder, dener, düşer ve yeniden koşar. Thomas Edison on bin kez başarısız deneme yaparken pes etseydi, bugün geceleri loş mum ışığına mahkum kalırdık. O başarısız olmadım, yalnızca işe yaramayan birçok yol buldum demekle kalmadı. Yenilik nefesim, sabır yol arkadaşım anlayışıyla karanlığı aydınlığa çevirdi. Belki aklından ama benim büyük bir fikrim yok, nereden başlayacağım sorusu geçiyor. Yenilik illa dünyayı sallayan devrimler yapmak değildir. Bazen küçük bir alışkanlığı tersten denemektir. Örneğin her sabah aynı yoldan işe gidiyorsan bu kez sokağın diğer kaldırımından yürü. Beynin yeni vitese geçer, farklı vitrinler, yeni kokular, taze düşünceler yakalar. Beyin nöroplastisitesi der ki, ne kadar yeni sinir yolakları oluşturursan öğrenme hızın o denli artar. Yani her küçük değişim ilerinin büyük sıçrayışlarına zemin hazırlar. Peki ya iş dünyası? Durağan adeta bir kırmızı alarm kelimesidir. Dünyanın en değerli markaları listesine bak. Apple, Amazon, Tesla. Hepsi aynı şarkıyı söyler. Yenilik ya da yok oluş.
iPhone'u düşün, çıktığı gün devrimdi ama Apple orada dursaydı bugün adını bile anmayacaktık. Her yıl yeni bir ekran, yeni bir kamera, yeni bir çip. Amaç sadece satış değil, taze kalmak, merak uyandırmak, kendini sürekli yeniden icat etmek. Sen de kendi ürününsün, ruhunu, zihnini, becerilerini güncellemezsen gözden düşersin. Şimdi gelelim bireysel gelişim planına. bir. Öğrenmeyi öğren. Her gün beş sayfa kitap, on dakika TEDx konuşması, beş kelime yabancı dil. Küçük dozlar, büyük sonuçlar. iki. Hedefini atomlarına ayır. Büyük şirket kuracağım, soyut kalır. Her hafta bir müşteri röportajı yapacağım. Somut ve ölçülebilirdir. üç. Geri bildirim döngüsü oluştur. Hata yap, toparlan, iyileştir. Bill Gates, başarı berbat bir öğretmendir, akıllı insanları kaybetmez olduklarına inandırır derken bizi uyarıyor. Sadece zaferden öğrenirsen çöküş kapıda bekler. Korku mu dedin? Evet, yenilik korkutur. Fakat cesaret, korkunun yokluğu değil, korkuya rağmen adım atma halidir. İzleyici olarak değil, oyuncu olarak sahneye çık. Topluluk önünde konuşmaktan mı çekiniyorsun? Küçük bir arkadaş grubunda deneme yap. Karanlıkta mı korkuyorsun? Loş ışıkta birkaç dakika dur. Beyin korku karşısında kaçma ya da savaşma tepkisi üretir. Sen bilinçli olarak kal ve gözlemle seçeneğini ekle. Zamanla tehdit algın erir, özgüvenin artar. Unutma, yenilik tek başına kahramanlık değildir. İşbirliğiyle büyür. Çevreni seni zorlayan, ilham veren, bugün ne öğrendin diye soran insanlarla donat. Paylaşmak fikirleri çoğaltır. Eleştiri pırlantayı kesen elmas gibidir. Keskinleşmeni sağlar. Ben oldum diyeni hayat sahnesi alkışlamaz. Ben gelişiyorum diyeni ayakta alkışlar. Şimdi gözlerini kapat ve beş yıl sonraki kendini düşün. Durağan kalırsan orada eski bir sürümünü göreceksin. Yenilik yolculuğuna şimdiden başlarsan, gözlerinde tutku, elinde üretkenlik, yüreğinde cesaret dolu bir versiyon belirir. Hangisini seçtiğin, bugün attığın küçücük adımlara bağlı. Belki yol uzun diyorsun. Evet, uzun ama heyecan verici. Bin millik yolculuk tek bir adımla başlar. Lao Tzu bu sözü yüzyıllar önce söylemiş. Adım atmayanla maraton koşan arasında geçen süreyi sadece takvim gösterir. İrade onları ayırır. Sen iradeni yenilik ateşiyle tutuştur, adımların ritim bulsun, düşüncelerin gökyüzüne açılsın. Son söz, başarı canlı bir organizmadır. Besini yeniliktir, oksijeni meraktır, kalp atışı çabadır. Bu üçlüyü kesersen organizma ölür. O halde her sabah kendine sor. Bugün neyi farklı yapacağım? Cevabını eyleme dönüştür. Durma, yenilen, büyü, çünkü durağanlıkta başarı yoktur.